Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kendi sunucumu tanıtacağım arkadaşlar. Yanımda Onur'um var. Ping'e bak amına koyayım ya. Ha burada. Gel bir foto çekilecek. Gel foto çekilecek. Aha gel. Ping'e bak ya. Gel gel buraya. Arkamda dur. Neyse. Çektim. Tamam. Arkadaşlar çok da vaktinizi almadan gidelim. Ve arkadaşlar ilk başta kit almalısınız. Kit. Kit yazıyorsunuz. Aha, kit yazıyorsunuz. Burada kitler çıkıyor. Oyuncu kiti. Bunu alıyorsunuz. Koruma 3. Keskinlik 2, verimlilik 2. Burada günlük ödülünüz var. Günde 124 elmas blok. Para 2 veriyor, 2 tane, 32 tane. Ben şimdi OP olduğum için hızlı alıyor. Burada kurallar var arkadaşlar. Böyle. Ben de şu an monitör küçük diye böyle gözüküyor. Burada ekonomi var. Böyle ekonomi. Kazmacı. Böyle. Kılıççı. Böyle. Çarımcı. Böyle can çarım. Sonra güç çarım. Can çarım yapmış ikisini. Neyse setçi. Elmas set. Neyse böyle. Aşçı bu da böyle. Eşyacı yay veriyor. Ok. Litracıya. Arkadaşlar piksellere gelirsek bir tane piksel var. İkincisini yapıyoruz. Alttan başlayalım. Arkadaşlar sunucu yeni diye adam falan yok. Aha. Zümrüt blok 20 veriyor. Bu 16. Bu 12. Bu 10. Bu 6. Bu da 4 veriyor. Gördüğünüz gibi. Orada benim arkadaşım yapıyor. Galiba bu Slenderman. Neyse burada bir Çahar Danman öyle bir şey de amına koyayım. Çaharmandır. Ha öyle bir şey. Böyle.
Aha. Arkadaşlar buraya GS'liler çok sevecek. Buna bakın. Asıl GS ortamı. Neyse. Böyle. Oradaki netherite kılıca falana bunlar takas etmek oluyor. Arkadaşlar anlatılacak başka bir şey yok. Yetkili anılar açık. DC sunucumuz altta olacak. DC sunucumuz altta olacak. Kasalar hala eklenmedik. Arkadaşlar eklenecek bir şey istiyorsanız mutlaka yorumlara bekliyorum. Herkese iyi günler.